Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Romanya'nın en ilginç rotasyonlarından biri olan Transfagarasan yolundayız. Şu an daha yola giriş yapmadık. Bir göl var ve gölden başlıyor zaten. Bizi bir 90 kilometrelik bir yol bekliyor. Etraf çok güzel. Yerden yaklaşık bir 500-600 metre yükseklikteyiz şu an. Doğa harikası, her şey harika. Yüksekteyiz. Aşağı bakın. Muazzam bir manzara. İnşallah bizi yemez. Evet, şu an yoldayız. Her an karşımıza ayı çıkabilir korkusuyla dolanıyorum. Zaten uyarılar var her yerde ayı çıkabilir diye. Yani dikkat, taş düşebilir, <laughs> ayı çıkabilir. Saçma bir espriydi ama her yerden ayı çıkıyor hakikaten. Gerçekten gördük bu sefer. Şu an gördüğünüz gibi burada koca bir ayı var ve yavruları var. Arabalardan atılan yiyecekleri yavrularına taşıyor. Hayatımda ilk defa ayı gördüm bu arada. Transfagarasan yolu üzerinde bir sürü ayıya rastlıyoruz. Bu arada burada bu kadar çok ayının olması ve insan içine karışmasının nedeni de Çavuşesku zamanında ayıların avlanmaması. Şu an bir ayı daha gördük mesela. Yolun ortasında bekliyor hayvan. Selam. Her yerde ayı var. Dediğim gibi Çavuşesku sadece komünizm döneminde sadece kendisine avlanma izni vermiş. Av yasağı olduğu için avlanma olmadığından dolayı kontrolsüz bir şekilde bu hayvanlar üremiş ve hatta üremeye devam ediyor. Yolda bir anne ayı ve 4 tane yavrusunu gördük mesela. Bol bol ayı popülasyonu burada artmış durumda.
Şu an yağmur yağıyor. Buranın havası zaten sürekli değişkenlik gösteriyor. Sabah geldiğimizde güneşliydi. Zaten yerden belli bir yükseklikte olduğumuz için hem hava soğudu hem de yağış başladı. Bu arada ben de bu fırsattan istifade biraz bilgi vereyim. TRANSFAGARASAN yolu 1968 yılında Çavuşesku zamanında yapılıyor. Sovyet Rusya'nın Çekoslovakya üzerine yapacağı saldırıyı haber alınca askeri amaçlı bir yol yapmış ve bu yolun zaten yapısı da böyle yılan gibi, yani aşırı kavisli. Ve zaten ve yerden de yüksek olduğu için yılın sadece 2 ayı açık olabiliyor. Temmuz, Ağustos ve Eylül aylarında bazen duruma göre kapatıyorlar. Çünkü çok tehlikeli. Dağlardan kayalıklar falan düşebiliyor yolların ortasına. Ve zaten bol miktarda da ayı görüyorsunuz. Bu şekilde bir yol. Şimdi biz bu yoldan ayrılıp yavaş yavaş yolun sonuna doğru 2000 metre yükseklikte bir göl varmış. Balea Gölü. Oraya çıkacağız. Merhaba keçi kardeş.
La oamenii place să filmeze, n-are treabă.
Burada bir koyun sürüsüne denk geldik. Keçi artık koyun hepsi var. Çobanlar da dağda koyunları gidiyor. Aklıma şey geldi direkt ya, biz bir ara çoban bulamıyorduk bu işi yapmaya. Burada gerçekten hayvancılık ve tarım ciddi ciddi yapılıyor. Bunu buradaki köylerde de bizzat gördüm. Her türlü tarım hayvancılıkla uğraşıyorlar. Şu an muazzam bir yerdeyiz arkadaşlar. Göle çıkacağız. Göle çıkarken böyle resmen Doğu Karadeniz'in, Artvin, Rize'nin görüntülerini burada görebiliyorsunuz. Her yer şelale, nehir, çay, ne ararsanız var. Muazzam bir manzara, anlatılmaz yaşanır.
Uzun bir yolculuktan sonra Balea Gölü'ne geldik. Göl neredeyse 2034 metre yükseklikte. Hatta şu an etrafında birazcık buzul tabakaları var. Burası Buzul Set Gölü. Suların erimesiyle birlikte oluşmuş küçük bir göl dağın zirvesinde. Buraya gelirken birçok güzellikle karşılaştık. Aslında bana sorarsanız bu güzelliğe ulaşırken yolda gördüğümüz manzaralar mı yoksa burası mı? Bence yol her zaman zirveden daha güzel. Bu göl ve zirve bizdeki Ayder Yaylası'na çok benziyor. Ben oraya çok benzettim. Tabii bir tek farklı. Burada çevresinde çok fazla yapılaşma yok. Ahşap, doğaya uygun birkaç tane tesis var. O da zaten şu an açık değil. Çevreye ve doğaya önem veriyorlar. Bu güzel bir şey. Yani en azından bir beton görmüyorsunuz. Bu açıdan güzel. Evet.
Evet, bugün evde oturuyorduk. Bir anda baktım hava güzel. Dedim ki hanıma, haydi kalk giyin de çıkalım biraz. Bak cıvıl cıvıl kuşlar ötüyor. Dalları basmış erikle kiraz. Barış abinin nameleriyle attık kendimizi yollara. Bir baktık yine görelim. Oku bakayım.
Ayı.
Evet.
Evet, buradaki ayılar çok evcilleşmiş. İnsanların içine girebiliyor gayet. Korkmuyorlar. Arabaların yanına geliyorlar. Hatta poz verenler de oldu. Tabii ben ilk defa gördüğüm için bu kadar yakından açıkçası biraz ayılardan korktum. Camları falan kapattım. Bahsetmiştim zaten ayı popülasyonunun artmasının sebebi, yani aslında biraz da Çavuşesku'nun izlerini görebiliyoruz. Burada insanlara bol miktarda ayının üremesini <laughs> sağlamış. Kendinden bahsettiriyor hala. Bu arada bu Transfagaraşan yolunda yaptırdığı için Romanya'daki Çavuşesku izlerinden bir tanesi de bu. Hem bu yolu hem de ayıları görmüş olduk. Yavaştan seyahatimizi burada sonlandıracağız. Çünkü daha gidecek çok yolumuz var. Transfagaraşan yolu ve vlogumuz burada bitiyor. Umarım zevkle izlemişsinizdir.
Soğuk.
Kendinize iyi bakın. Hava çok soğuk evet burada. Çünkü 2000 metre yükseklikteyiz. 10-12 derece arası. Hoşça kalın.
Bu Transfagaraşan yolu yapılırken 6 milyon ton dinamit kullanılmış ve yolun inşasında da resmi olmayan rakamlarla birçok da insan öldüğü söyleniyor. Bükreş'ten buraya gelmek için yaklaşık bir 3 saat yolunuz var. Genelde Sibiu'ya gitmek için eğer bir destinasyon planlıyorsanız bu yol üzerinden geçip Sibiu'ya gitmek çok daha mantıklı. Sibiu'ya da bu yol üzerinden yaklaşık bir saat, 1,5 saat kadar da yolumuz olacak. Şimdi biz bu yoldan çıktık, Sibiu'ya doğru yol almaya başladık. Bizi bir saat daha bir yolculuk bekliyor. Evet, meşhur Transfagaraşan yolu arkadaşlar. Bakın zikzak. 90 kilometrelik bir uzunluğa sahip. Çok hızlı gelemiyorsunuz. Ama gerçekten zirve güzel. Ama bu zirveye ulaştığınızda gördüğünüz manzara çok daha başka. Harika.